İYİ Parti grubu adına Samsun Milletvekili Sayın Erhan Usta. Buyurun Sayın Usta.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, üç yüz doksan iki sıra sayılı kanun teklifinin tüm üzerine İYİ Parti grubu adına söz aldım. Hepinizi saygıyla selamlarım. Şimdi tabii torba kanun, artık o eleştirilerimizi sürekli yapıyoruz. Onları yapmadan e, direkt kanun içeriğine geçmek istiyorum. Üç tane önemli düzenleme yapılıyor bu kanun teklifiyle. Bir tanesi en düşük emekli maaşının yükseltilmesi. İkincisi memur ve emekliler için e, maaş artışı, aylık artışı. Üçüncüsü de işveren katkı payına ilişkin bir e, düzenleme. Şimdi tabii memur ve emeklilerin maaş artışları nasıl olacağı aslında bir formülasyonu var. Bu formülasyon belli. Fakat bu formülasyondan bir miktar değişiklik yaparak hükümet önümüze bir maaş ve ücret artışı getirdi. Ee, şimdi tabii şunu sormak gerekiyor. Niye bu kadar gecikti bu? Yani e, çok daha öncesinden yapılabilirdi. Yılın başından itibaren bu yapılabilirdi. Ama e, bugüne kadar gecikti. Halbuki e, maaşların alma vakti geldi neredeyse. Emekli aylıkları geçti bile. E, bunları zamanda e, yapmadan e, bu şekilde geldi. İkincisi, Sayın Cumhurbaşkanı bir yüzde yirmi beş açıkladı memur ve emekliler için. Sonradan durdu, bir gün sonra yüzde otuz açıkladı. Yani bu tabii bunun devlet ciddiyetiyle bağış, e, bağdaşmadığı çok açık ve net bir şekilde ortada. Niye yirmi beş? E, sonradan niye otuz? Madem otuzu baştan verebiliyordunuz, niye öncesinde yirmi beş teklif ettiniz? Bu otuz, otuzu irdeleyeceğiz. Bu otuz e, refah kaybını, oradaki enflasyonu ezdirmedik diyor ya Sayın Cumhurbaşkanı. O enflasyonu ezdirmemiş mi oluyor? Bunların hepsine tek tek bakacağız. Ama bir defa hani usul olarak tutup yani bugüne kadar gecikmemesi gereken bir işti, gecikti. Niye? Çünkü hükümet normal formülasyondan ne geliyorsa onu vermeyi arzu ediyordu. Fakat e, toplumda ortaya çıkan tepkiler, muhalefet partisi olarak bizlerin bu talepleri sık sık gündeme getirmesi neticesinde bir miktar ekstra, güya ekstra artış verilmek durumunda kaldı. Bu düşük oldu ancak yine burada çok net bir şekilde bunu görüyoruz ki bu muhalefetin bir başarısıdır. Yani muhalefetin bu baskısı olmamış olsaydı bugün işte memur ve emekli aylıkları yaklaşık yüzde on altı civarında artırılacaktı. Yine yüzde yirmi beşten otuza çıkışı da aynı şekilde değerlendirebiliriz. Tabii burada e, yap, hükümetin yaptığı işleri bir hesaba kitaba dayandığını söylemek hiç mümkün değil. Hesap kitap yok. İşte kanun teklifi geldi, hiçbir etki analizi yok. Önümüze bir etki analizi konulmadı. Sonradan işte zorla sorulan sorular karşılığında bir kısım rakamlar alıyorsunuz. O rakamların da ucu nedir, arkasında ne var, önünde ne var, bunların hiçbirisi belli değil. Yani e, böyle bir düzlem içerisinde mesele gidiyor. Ortak akıl yok, kurumlar çalışmıyor. İşte bu sistemin getirdiği en büyük kusurlardan bir tanesi bu. Kurumlar çalışmıyor. Bakın ben yaklaşık işte otuz yıldır mesleğin içerisindeyim. Bunun bir kısmı şimdi siyasetçiyiz. yirmi altı buçuk yıl devlet planlama teşkilatında çalıştım. Yıllarca biz bu işi yaptık. İlk kez böyle bir şeyle karşılaşıyoruz.
Yani bir belirsizlik içerisinde maaşlar alınacak, ne olduğu belli değil. Enflasyon ortaya çıkmış. Madem enflasyona göre vereceksin yine hala belli değil. Enflasyon, TÜİK enflasyonu tabii ne kadar baskı altında kalmış olduğunu artık Sayın Erdoğan da itiraf etmiş oluyor aslında bu yaptığıyla. Madem bu enflasyona güveniyorsun, bu enflasyon doğru bir enflasyon, normal formülasyona göre maaş artışı verseydiniz niye ona göre vermiyorsunuz? Çünkü artık vicdanları kanatan bir TÜİK enflasyonu var. Dolayısıyla bunun da itirafıdır. Kurumlar çalışmıyor. Kurumlar çalışmadığı zaman da bu iş böyle oluyor. İşte e, Hazret bir gün kalkıyor yirmi beş diyor, ertesi gün kalkıyor otuz diyor. Biraz daha işte bastırdık biz. Ben bunun hala da bir miktar şimdi genel kurulda değişebileceğini tahmin ediyorum. Yani çünkü otuzda e, bu kayıpları telafi etmiyor. Şimdi iki gün sonrasını planlayamayan dolayısıyla bir iktidar, bir hükümet var. Bir de kalkıyorlar iki bin elli üç iki bin yetmiş bir edebiyatı yapılıyor bu ülkede. Ya iki gün sonrasını göremiyorsun kardeşim. İki gün sonra ne yapacağını bilmiyorsun. Her gün karar değiştiren bir hükümetle gidiyoruz. Bunun örneklerini birazdan artıracağım. Tabii bu arada tabii iki bin elli üç iki bin yetmiş bir derken de iki bin yirmi üç hedefleri bu, bunu unutturacak değiliz. iki bin yirmi üçü de tekrar bunun çöp olduğunu, on bir yıl önce konulan hedeflerdeki hedeflerin konulduğu günün çok altında bir Türkiye olduğunu bugün burada o tespiti tekrar yapmamız gerekiyor. Rakamları hatırlatalım. Yani iki bin on bir yılında biliyorsunuz iki bin yirmi üç hedefleri resmi olarak AK Parti hükümetleri tarafından konulmuştu. O güne göre iki bin yirmi iki sonu itibariyle tamamen hükümetin rakamlarını kullanıyorum. Reel dolarla baktığımızda kişi başı gelir, bırakın hedeflerin tutturulmasını, yirmi beş bin doların tutturulmasını falan beklemiyoruz artık biz bu iktidardan. Ya hedeflerin konulduğu günden günün beş bin üç yüz altmış dört dolar altında bugün yine hükümetin rakamlarıyla kişi başına gelirde. Yani Allah'tan hedef koydunuz. Hedef koymasanız ne olacaktı biz bilmiyoruz. Hedefi koyduğunuz günün beş bin üç yüz altmış dört dolar altında bir kişi başı gelir var. Muhammed Bey, buna mutlaka söyleyecek bir şeyiniz vardır. Şimdi diğeri toplam gelir açısından da bakalım. Toplam gelir açısından bakın. Toplam gelir, biraz rakamların detayını vereyim. iki bin on bir yılında o günkü dolarla sekiz yüz otuz dokuz milyar dolarmış. Dolarda da enflasyon olduğuna göre, hatta son zamanlarda da Amerika'da enflasyon çok yükseldiğini sık sık hükümet de söylediğine göre dolarla bunu düzelttiğimiz zaman iki bin on bir yılı, yani iki bin yirmi iki dolar fiyatlarıyla bir trilyon yüz iki milyar dolar Türkiye'nin milli geliri varmış. Bugün hükümet ne olacak diyor iki bin yirmi ikide sekiz yüz sekiz milyar dolar olacak diyor. iki yüz doksan dört milyar dolar arkadaşlar iki bin yirmi üç hedeflerin konulduğu günün altında bugün Türkiye milli gelir, toplam milli gelir açısından. Dolayısıyla bunu millet adına soruyoruz. Bu iki yüz doksan, bırakın iki trilyon doları, bu iki yüz doksan dört milyar dolar nereye gitti? Bu iki yüz doksan dört milyar doları kimin cebine akıttınız? Hangi yolsuzluklara, hangi usulsüzlüklere meze yaptınız bu iki yüz doksan dört milyar doları diye sormak istiyorum. Şimdi Hükümet yüzde otuzluk Sayın Cumhurbaşkanı açıklama yaptı. Yüzde otuz memur maaşlarını ve emekli maaşlarını artıracağız dedi. Peki bu artışlar e, vatandaşın iki bin yirmi iki yılında sadece, bakın geçmiş yılları söylemiyorum, biraz da onların da detayına vaktim kaldıkça gireceğim. iki bin yirmi iki yılında sadece iki bin yirmi iki yılındaki refah kaybını veya refah kelimesi çok lüks oluyor bizim memur ve emeklilerimiz için, alım gücü kaybını telafi etmeye yetiyor mu? Şimdi Türkiye İstatistik Kurumu'nun yıl sonu enflasyonu altmış dört virgül üç olarak çıktı. İTO bunun aynısına yüzde doksan üç diyor. İTO'yu niye dikkate alıyoruz? Çünkü bakın ENAG'ı söylemiyorum bile burada. ENAG'la öteden beri farklılaşıyor. Ama İstanbul Ticaret Odası enflasyonu ile TÜİK enflasyonu arasında bu yıla kadar hiç fark neredeyse olmamış. Bir puan, iki puan, kimi zaman birisi, kimi zaman diğeri olmuş. Arada bir fark yok. Metodoloji aynı, ürün sepeti aynı neredeyse. Fakat bu yıl baktığımızda arada yirmi sekiz virgül yedi puan var. Değerli arkadaşlar, buradan memurlarımıza ve emeklilerimize ve işçilerimize sesleniyorum. Bakın bu yirmi sekiz virgül yedi puanlık enflasyonun aşağıda çekilmesinin yarattığı baskı ve vicdan azabıdır muhtemelen Sayın Erdoğan'ın işte yirmi beş otuz maaş artışına zorlayan şey. Ama bu da yeterli değil. Bunun da ne olduğunu birazdan söyleyeceğim. Şimdi bu TÜİK rakamının inandırıcı ol-, ol-, olmadığını zaten kendileri de bu şekilde itiraf etmiş oluyorlar. Şimdi sadece iki bin yirmi ikideki refah kaybının telafi edilebilmesi için iki bin yirmi üç yılının Ocak ayında yapılması gereken, e, maaş artışı neydi? Sıfır enflasyon varsayımıyla söylüyorum. Yani iki bin yirmi üç yılında hiç enflasyon olmamış olsa bile TÜİK enflasyonu esas aldığımızda iki bin yirmi üç yılı Ocak ayında, yani bugün yap konuştuğumuz meseledeki bu artış yüzde yirmi altı olmalıydı arkadaşlar. Ne için? iki bin yirmi ikideki refah kaybının telafi edilebilmesi için. E bunun üzerine bir de ne koyacağız? iki bin yirmi üç için öngörülen veya tahmin edilen enflasyonu koymamız lazım. Burada da genelde şöyle yapılır. Tahmin edilen enflasyon ikiye bölünür. Yarısı Ocak'ta verilir, yarısı Temmuz'da verilir. Hükümet yirmi beş diyor ama bütün piyasa tahmini kırk civarında. kırk enflasyonu esas alsak, yani bunun yirmisini Ocak'ta vermek durumundasınız. yüzde yirmi altıda iki bin yirmi ikiden gelen refah kaybı var. Bunu telafi ettiğimizde yüzde ellinin elli beşin üzerine çıkan bir şey vardır. yirmi altı ile yirmi direkt toplayamazsınız, çarparak gitmek gerekiyor. İTO enflasyonunu esas aldığımızda refah kaybı iki bin yirmi ikideki refah kaybı yüzde kırk üçtür. Yani iki bin yirmi üçte hiç enflasyon olmayacak olsa bile hükümet dese ki iki bin yirmi ikideki refah kaybını telafi edecek bir artış yapıyorum demiş olsaydı yüzde kırk üç yapmalıydı en az. Bunun üzerine tekrar enflasyon koyun. yüzde yirmi Ocak enflasyonunu koymuş olsak bunun üzerine yüzde yetmişin üzerinde bir artış gerekiyordu. Dolayısıyla ortaya konulan yüzde otuzluk, hani yirmi beşten lütfedip otuza çıkarttığı memur ve emekli maaş artışı son derece yetersizdir değerli arkadaşlar. Ve burada Sayın Cumhurbaşkanı bir yandan diyor enflasyonu ezdirmek diye, enflasyona çok net bir şekilde milletimiz ezdirilmiştir. Zaten alım gücü düşüktü emeklilerin ve efendim memurların iyice düşmüştür.
Dolayısıyla biz şunu söyledik, en azından bu yüzde otuz oranı, buna ilişkin de önergemiz olacak. Yüzde otuz oranı en azından asgari ücretin Ocak ayındaki artış olan yüzde elli beş kadar olması gerekir ki bu refah kaybının bir kısmını telafi edebilelim. Bunun altında yapılacak her artış memurun ve emeklinin biraz daha ezilmesi anlamına gelecektir. Şimdi Sayın Erdoğan ne dedik? Enflasyonu ezdirmedik diyor. Şimdi ben bunu daha önceden de burada açıkladım ama bunları defalarca söylememiz gerekiyor. Çünkü çok net bir ortada bir, bir resim var. Bu resmi görmemek mümkün değil. Milli gelir rakamlarını TÜİK açıklıyor. Bunun detaylarını da açıklıyor. Ne açıklıyor Türkiye İstatistik Kurumu? Diyor ki bu milli gelir üretim yoluyla açıklıyor, harcama yoluyla açıklıyor, bir de gelir yoluyla açıklıyor. Diyor ki bu milli geliri bir gelirse bu hangi gruplar, hangi kesimler almış? Bunların içerisinde bir tanesini ücretliler. Ya bu milli gelirden ücretliler ne kadar pay almış? Bakın size iki bin on altı yılı rakamlarını söyleyeyim. Bu AK Parti hükümetleri döneminde belli ölçüde artmıştır, onu söyleyeyim. Yani geçmişte biraz daha düşüktü. AK Parti hükümetlerinin uyguladığı politikalarla ücretlilerin gayri safi yurt içi hasıladan aldığı payda belli bir artış oldu. Ee, ne zaman? Şimdi değil ama daha önceki dönemde. iki bin on altı yılında ilk çeyrekte ücretlilerin milli gelirden aldığı pay otuz iki virgül birmiş. Bunlar mevsimsel düzeltilmiş veridir. Fuat Oktay'ın da buradan kulaklarını çınlatalım. Ona hala nasıl olduğunu öğretemedim bunun. O ikinci çeyrekte otuz iki iki, üçüncü çeyrekte otuz üç bir, dördüncü çeyrekte otuz virgül yedi. Yani hepsi otuzun üzerinde. Bakın iki bin yirmi iki yılında elimizde üç çeyrek rakam var. otuz iki virgül bir olan iki, iki bin yirmi iki yılının ilk çeyreğinde değerli arkadaşlar yüzde yirmi dört virgül altıya düşmüş. Kaç puan düşüş var? yedi buçuk puan ücretlilerin milli gelirden aldığı payda bir düşüş var. Bunun her birinin yıllık etkisi, bir puanın yıllık etkisi yüz otuz milyar T L'dir. Bu bir puan çok önemlidir. Yani ülkeler ücretlerin payını bir puan artırmak veya bir puan düşürmek için dünya kadar politika uygularlar. Biz de maşallah böyle rastgele olunca çok daha radikal değişiklikler olabiliyor burada. İkinci çeyrekteki düşüş on nokta sekiz puandır. Üçüncü çeyrekteki düşüş de sekiz nokta iki puandır iki bin on altı yılına göre. Şimdi burada özellikle dikkatinizi çekmek istediğim şey, düşüşler birinci çeyrekte ve üçüncü çeyrekte nispeten daha az ama üçüncü, ikinci ve dördüncü çeyreklerde yüksek. Niye? Çünkü zamlar Ocak'ta ve Temmuz'da yapılınca bu zamlar hemen eriyor ve bir sonraki çeyrekte ücretlilerin milli gelirden aldığı pay daha da düşüyor. İşte o yüzden bu formülasyon, bu enflasyon farkını gecikmeli olarak vermek, yani enflasyon ister doğru enflasyon olsun, isterse yanlış enflasyon olsun, bunu gecikmeli olarak vermek çalışanları enflasyona ezdirmedik anlamına gelmiyor. Çok net bir şekilde Türkiye İstatistik Kurumu rakamları da bunu destekliyor. Şimdi bir düzenleme daha yapılıyor. En düşük emekli maaşı üç bin beş yüz liradan beş bin beş yüz liraya çıkartılıyor. Asgari ücret ne kadar? sekiz bin beş yüz lira. Açlık sınırı ne kadar? Aralık ayı açlık sınırı. Bunlar çünkü Ocak ayı olduğu için ocağa getirmek lazım.
sekiz bin yüz otuz T L. Ocak'ta da tahminen tam sekiz bin beş yüz lira civarında bir açlık sınırı olacak. Şu anda verdiğimiz asgari ücret açlık sınırıyla Ocak ayında başa baş, Şubat ayından itibaren Temmuz'a kadar olan süreçte de hatta Aralık'a kadar şu anda bir artırım öngörülmediğine göre açlık sınırının altında kalacak. Daha asgari ücret dediğimiz şey birinci ayında açlık sınırının altında kalıyor. E peki emekli maaşı beş bin beş yüz lira olmuş olsa bile ki emeklilerin önemli bir kısmı buradan maaş alıyor. Bunlar açlık sınırının çok ciddi bir şekilde altındadır. O yüzden bir komisyonda bu beş bin beş yüz lira olan en düşük emekli maaşının sekiz bin beş yüz lira olan asgari ücrete eşitlenmesini de ilişkin önerge verdik. Maalesef bu AK Parti ve M H P oylarıyla bu önergelerimiz e, reddedildi. Dolayısıyla biz bununla ilgili dört Ocak'ta bir araştırma önergesi verdik. Bunu tartışsın meclis dedik. Bu konuyu çalışalım dedik. Araştırma önergemiz de yine Cumhur İttifakı'nın oylarıyla maalesef e, reddedildi. Net, dolayısıyla şunu söylemeye çalışıyorum. Bu beş bin beş yüz lira olan en düşük emekli maaşı olmaz. Bunun asgari ücrete çıkartılması e, önemli bir konudur ve çok büyük bir ihtiyaçtır. Biz Plan Bütçe Komisyonu'nda bir de e, bu bayram ikramiyeleri her bayram geldiğinde sorun oluyor. Buna ilişkin de bir önerge verdik. Nedir o? Şu anda bin yüz T L. Bu ilk olarak iki bin on sekizde çıkmış değerli arkadaşlar. Bakın ya devletin, devlet işi ciddiyet ister. Devleti yönetirken de yani bir rakamı bir yerde koyup ondan sonra orada unutmak diye bir şey olmaz böyle yüksek enflasyonda. iki bin on sekizde bin lira vermişsiniz. Bunu bugünkü TÜFE'ye getirdiğimizde üç bin beş yüz lira oluyor. Yani TÜFE'yle bugün güncellediğimizde bu bin liranın o günkü değerini korursak, hiç refah payı vermesek bile üç bin beş yüz lira olması lazım bugün bayram ikramiyesi. Bunun biz buna ilişkin üç bin beş yüz lira olmasına ilişkin komisyon üyesi arkadaşlarımız önerge verdiler. Fakat önergemiz yine millete buradan şikayet ediyorum, Cumhur İttifakı milletvekilleri tarafından reddedilmiştir. Bunu da burada söylemek istiyorum. Şimdi diğer bir husus, işverene destek. Şimdi ekonomi o kadar kötü yönetildi ki bu e, asgari ücret dediğimiz rakam çalışan için yeterli mi? Yetersiz. Açlık sınırının altında diyoruz. Fakat ekonomi o kadar kötü ki kar marjları allak bullak olmuş. Her şey o kadar kötü yapılıyor ki yönetilmeyen bir ekonomide maalesef bu rakam işveren açısından da yüksek bir rakam olarak kalıyor. Dolayısıyla madem ekonomi kötü yöneten siz olduğuna göre, devletin kaynaklarında AK Parti kullandığına göre biz şunu söyledik. İşverenin katkı payı artırılmalı dedik. En son bileşimde, iki bin yirmi ikinin son bileşiminde AK Parti Grup Başkan Vekili arkadaşımız bununla ilgili bir önerge vereceklerini, bize destek vermemizi söyledi. Kaç lira yapacaksınız dedik, iki yüz elli lira yapacağız dedi. Bu yüz liraydı biliyorsunuz, geçmiş şeyde konulmuştu. iki bin on altıda yüz liraydı. iki yüz elli lira. Niye iki yüz elli lira? Hangi hesaba dayanarak iki yüz elli lira diyorsunuz arkadaş buna dedim. Hiçbir şey yok. Ya devlet hesapsız kitapsız iş yapar mı? Ve onlara şunu söyledim. Biz iki yüz elli lira olacak bir işveren katkı payına destek vermeyiz. Bunun eğer ilk konulduğu gündeki gibi TÜFE ile artırırsak olması gereken rakam dört yüz liradır.
İlk konulduğu gündeki brüt asgari ücrete oranını alırsak, hani brüt asgari ücretin yüzde altı nokta birini sübvanse etmiş oluyor devlet. O oranı korursak da olması gereken rakam altı yüz liradır. Ya dört yüz getireceksiniz ya altı yüz getireceksiniz. Diğer türlü biz İYİ Parti grubu olarak buna destek vermeyiz dedik. Daha sonra Sayın Genel Başkanımız da bunu grup toplantısında gündeme getirdi. Saat on otuzda Meral Akşener dedi ki bu en az dört yüz lira olmalıdır dedi. Saat on üç otuzda Recep Tayyip Erdoğan iki yüz elli lirayı dört yüz liraya çıkarıyoruz diye ilan ettiler. İşte bu da İYİ Parti'nin işverenlerimize bir katkısı olmuştur. Ama bu da asgari olması gerekendir, yetersizdir. Bunun daha yüksek rakamda olması lazımdı. İkinci itirazımız burada, bunu işsizlik sigortası fonunda, buna ilişkin de önerge verdik. Önergemiz reddedildi. Bu destek biliyorsunuz işsizlik sigortası fonundan veriliyor. İşsizlik sigortası fonu işsiz kalan, işsiz kalacak olan, gelecekte işsiz kalacak olan işçilerin hakkıdır. Bunun hazine tarafından karşılanması lazım. Komisyon üyesi arkadaşlarımız buna ilişkin de önerge verdiler. Fakat önergelerimiz maalesef reddedildi. Şimdi millete böyle kıdım kıdım verirken küçük bir örnek vereceğim. Bu örnekler çok fazla. Hem yolsuzluk hem israf örnekleri. Biraz da seçim bölgem olduğu için oradan da buradan Büyükşehir Belediye Başkanı'na da bir selam göndermiş olalım. Şimdi millete kıdım kıdım verirken Büyük Samsun Büyükşehir Belediye Başkanı gidiyor yedi buçuk milyon liraya lüks bir otomobil alıyor arkadaşlar. Hani yerli milliler ya arkadaşlar. Audi markayı söyledik, ağzımızdan çıktı. Alman ekonomisine katkıda bulunuyor Samsun Büyükşehir Belediyesi. Hazineye borcu var, borcunu ödemiyor. Millete borcu var, borcunu ödemiyor. Efendim su zamlarını olağanüstü yüksek yapıyor. Buralarda diyorlar ki efendim niye bu lüks otomobili aldın? E bir sürü K D V'miz çıkmıştı. Hazineye K D V ödeyeceğimiz yerde. Bakın ya şöyle bir anlayış olabilir mi? Hazineye K D V ödemek yerine kendimize lüks otomobil aldık. Özrü kabahatinden büyük. Yani bin yüz lira K D V'yi düşmek için yedi buçuk milyon liralık otomobil, lüks otomobil alıp sonra yerli milli edebiyatı yapan bir siyasi parti tarafından yönetiliyor maalesef bu ülke. Buradan dolayısıyla Sayın Cumhurbaşkanı'na buradan Samsun Büyükşehir Belediyesi'ni de bu anlamda belediye başkanı da şikayet etmek istiyorum. Böyle bir şey olamaz. Özü de kabahatinde büyük. Hazineye K D V ödememek için e, böyle bir operasyon yapmışlar. Şimdi kritik soru şu. Bakın yüzde yirmi beş otuzun ne kadar yetersiz olduğunu söyledim. Veya emekli aylığı artışı veya asgari ücret artışı veya diğer gelen işte önümüzde E Y T var, başka üç bin altı yüz ile ilgili düzenlemeler var. Bu yükün kritik soru şu, bu yükün altından bu hükümet kalkabilir mi? Değerli arkadaşlar, evet biz bunu muhalefet olarak talep ediyoruz. Biz bunu programlarımıza da koyuyoruz. Biz bunu yapacağız diyoruz. Bu kritik soru, bu hükümet bu yükün altından kalkabilir mi? Maalesef AK Parti bu yükün altından kalkamaz. Çünkü AK Parti'nin e, bütçe tercihleri farklı. Siz, siz bir yandan kur korumalı mevduatı devam ettireceksiniz. Bir yandan kamu özel işbirliği projelerinden yandaşlara para transferine şakır şakır dolar üzerinden transfere devam edeceksiniz. İsraf kalemleriniz az önce bir örneğini söylediğim gibi devam edecek. Faiz yükü, risk primi olağanüstü yüksek olacak. on beş milyar doların üzerinde her yıl yurt dışına faiz ödeyeceksiniz. Bir de geleceksiniz milletin bu yaralarını saracak bu uygulamaları yapacaksınız. Olmaz. Sırf bu nedenden dolayı bu düzenlemeler muhalefetin talepleri doğrultusunda ve muhalefetin başarısı olarak yapılmıştır.
Doğru düzenlemelerdir. Ancak ülkede büyük bir sıkıntı çıkmaması açısından da yapılması gereken şey inşallah yapılacak ilk seçimlerde bu hükümeti artık iktidardan uzaklaştırmak olmalıdır. Yoksa AK Parti hükümetlerinin, bakın ben size buradan çok net bir şekilde söylüyorum, güveni sağlayamayan bir iktidarın bunları finanse etme imkanı yoktur. Hala yandaş kayıran bir iktidarın bunu finanse etme imkanı yoktur. Dolayısıyla şimdi bunları söyledik. Ödeneklerini koyun dedik. Plan Bütçe Komisyonu'nda bütçe görüşürken E Y T ödeneği için yüz milyar lira teklif verdik, reddedildi. Ya şu anda konuştuğumuz rakamların, bunların hiçbirisinin ödeneği dahi yok bütçede. Ya bütçenin mürekkebi kurumadı arkadaşlar. Böyle bir devlet yönetimi olur mu? Şimdi bu vatandaşlar çıkıyor iki bin yetmiş bir edebiyatı yapıyorlar ya. Bu kadar hamaset olur mu? Yani verdiğiniz maaşların, yaptığınız, çıkardığınız kanunların ödenekleri yok bütçede. Ta şey efendim elli yıl sonrası için e, Türkiye'ye vizyon vermeye çalışıyorlar. Hükümetin stratejisi şu. Şöyle bir strateji içerisinde hareket ediyor. Bir an evvel seçime gidelim. Bu verdiğimiz paralar iyice erimesin. Dolar patlamasın. Enflasyon, enflasyon zaten çok yüksek. Dünyada üçüncü sıradayız. Ama daha da fazla azmadan biz e, bir an önce seçime gitmemiz lazım diyor. Hükümetin üzerinde, şu anda muhalefetin üzerindeki seçim baskısı da bu. Biz seçime gidelim diyoruz ama altı Nisan'dan önce getirirseniz. altı Nisan'dan sonra gelecek seçime hiçbir şekilde evet vermeyeceğimizi de zaten söyledik. Şimdi vergi artışlarını yüzde yüz yirmi üç yapıyor. Ya ortada şimdi enflasyonla mücadele yok. Yani bu enflasyonla mücadele olmayan bir ortamda zaten bu rakamların, zaten düşük olan rakamların hiçbirisinin bir anlamı olmadığını da ifade etmemiz lazım. Buradan Sayın Damat Bakan da kulaklarını çınlatalım. Bakın şimdi ya denenmiş şeyler. O ne diyordu? Enflasyona topyekün mücadele. Şimdi ne diyorlar? Fiyat sabitleme. Arkadaşlar bu şekilde enflasyonla mücadele olmaz. Enflasyonla
Buyurunuz efendim.
Biz bunları defalarca ifade ettik. Enflasyonla mücadele etmenin yolu makro dengeleri düzeltmekten geçer. Makro dengeleri düzeltmeden, güveni sağlamadan cari, cari fazla vereceğiz dediniz. İşte cari açık rakamlar açıklandı. on bir aylık cari açık kırk bir nokta sekiz milyar dolar. Ya cari fazla verecektiniz, kırk iki milyar dolar cari açık verdiniz. Bu nasıl iş? Bunları sağlamadan, buraları düzeltmeden hiçbir şekilde zaten enflasyonla mücadele olmaz. Enflasyonla mücadele olmayan bir yerde de az önce ifade ettiğim gibi ücretliler, çalışanlar, emekliler bugünkü durumlardan çok daha kötü olurlar. Ezildikçe ezilirler. Dolayısıyla biz önergelerimizle buradan Cumhur İttifakı'ndan da talep ediyoruz. Bu rakamların, bu artışların düzeltilmesini talep edeceğiz. Önergelerimize de buradan destek istiyoruz. Merak etmeyin. İnşallah seçimlerden sonra bu hükümet değişecek. Zaten bu bütçeyi biz yöneteceğiz. Bugün bu yetkileri verelim. Bunu Millet İttifakı gereğini yapacaktır ve milleti refaha kavuşturacaktır. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum.